Herkese merhabalar. Bugün yeni bir konuyla karşınızdayım. Bugün konumuz fiillerde yapı konusu. Bu konuyu en ince ayrıntısına kadar sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu konuyla ilgili hiçbir probleminiz kalmayacak. Fiillerde yapı konusu basit fiiller, türemiş fiiller ve birleşik fiiller olmak üzere 3 ana grupta toplanıyor. Bunlardan belki kafamızı karıştırabilecek en önemli konu birleşik fiiller. Onda konu açılımını konu sırası geldiği zaman sizlere yapmaya çalışacağım. Şimdi basit fiillere geçiş yapalım. Fiiller yapı konusunun birinci konusu basit fiiller. Basit fiillerde birkaç noktayı dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen okuyalım. Yapım eki almamış fiillerdir. Bu fiiller arkadaşlar yapım eki almıyor. Hemen altını çiziyoruz. Yapım eki almamış olması gerekiyor. İkinci maddemiz ne? Bu fiiller sadece fiil çekim eklerini alabilirler. Demek ki bu basit fiiller ek alabiliyor. Ama ne alabiliyor? Fiil çekim eklerini alabiliyor. Yapım eklerini almadıklarından kök durumunda bulunuyorlar. Arkadaşlar basit fiiller ek almayan fiiller demek değildir. Sadece fiil çekim eklerini alabilirler. Hemen kısa bir hatırlatma yapalım. Fiil çekim ekleri nelerdi diye. Fiil çekim ekleri arkadaşlar hatırlarsak haber kipleriydi, dilek kipleriydi, olumsuzluk ekleriydi, soru eki miydi arkadaşlar. Bu ekleri bizim basit fiillerimiz alabiliyor. Örneklere bakalım, daha iyi anlayacağız. Şimdi gitmek fiilimiz var. Yanına duyulan geçmiş zaman ve şahıs ekimiz var. Gördüğümüz gibi fiilimiz basit. Seçmek fiilimizin yanında gelecek zaman var, şahıs eki var. Fiilimiz basit. Gelmek fiilin yanında şimdiki zaman, soru eki ve şahıs eki kullanılmış. Fiilimiz basit. Uyumak fiiline gereklilik kipi getirilmiş, şahıs eki getirilmiş. Fiilimiz basit. Gelmişlerdi sözcüğünde gelmek fiilimize duyulan geçmiş zaman getirilmiş, şahıs ek getirilmiş, görülen geçmiş zaman getirilmiş. Gördüğümüz gibi sözcüklerimiz basit. Demek ki arkadaşlar basit fiil ek almayan değil, sadece fiil çekim eki alabilen nedir? Fiillerimize biz basit fiil diyoruz. Kısa bir aradan sonra görüşmek üzere. İkinci konumuza geçtik. İkinci konumuz türemiş fiiller. Türemiş fiillere bir bakalım. Türemiş fiiller en az bir yapım eki almış fiiller denir. Burada fiil en az bir yapım eki alacak. Daha fazla alabilir mi? Tabii ki alabilir. Ama bizim için esas olan nedir? Bir tane yapım eki almışsa kelimemiz kesinlikle türemiş fiildir arkadaşlar. Türemiş fiiller iki şekilde yapılıyor. Nedir bunlar? İsimden türemiş fiiller, fiilden türemiş fiiller. Hocam duralım burada.
Ne demek istediniz? Arkadaşlar burada dikkat edeceğimiz nokta şudur. Sözcük yapım eki aldıktan sonra isim olursa, bakın söylüyorum, sözcük yapım eki almış, isim olmuş. Biz buna türemiş isim diyoruz. Sözcük yapım eki almış, sonra da fiil olmuşsa türemiş fiil kabul edilir. Demek ki yapım eki aldıktan sonraki kısma bakıyoruz. Türemiş fiil veya türemiş isim diyoruz. Konumuz fiil olduğuna göre türemiş fiil olup olmadığını değerlendireceğiz. İsimden türemiş fiillere bir göz atalım. Örneklere bakalım. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz ne var? Su kelimesi isim mi? İsim. Sulamak fiil yapılmış mı? Yapım eki geldi. İsim olan sözcüğümüz ne oldu? Fiil oldu. Demek ki bu kelimemiz artık nedir? Türemiş fiildir arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. Devam edelim. Kan sözcüğü isim mi? İsim. Kanamak fiil oldu mu? Oldu. Demek ki bu türemiş fiil arkadaşlar. Az kelimesi azalmak dedik. Yanına yapım eki gelmiş. Fiil olmuş mu? Olmuş. Güzel sözcüğü, güzel sözcüğü isim. Yanına leş eki gelmiş. Güzelleşmek diye fiil yaptık mı? Yaptık. Türemiş fiil. Sivri sözcüğü isim mi? İsim. L eki gelmiş. Sivrilmek. Ne yaptık? Fiil yaptık. Türemiş fiil. Mor sözcüğü isim mi? İsim. Morarmak fiil oldu mu? Oldu. Türemiş fiil arkadaşlar. Yön sözcüğü isim mi? İsim. Yanına el eki gelmiş. Yönelmek fiil oldu mu? Oldu. Demek ki arkadaşlar biz sözcüğün köküne bakmıyoruz. Yapım eki aldıktan sonra fiil olursa arkadaşlar ne oluyor? Bunu biz türemiş fiil olarak kabul ediyoruz. Esas olan da budur arkadaşlar. Devam edelim. İkinci kısmı bakalım. Fiilden türemiş fiiller. Bunlarda zaten herhangi bir problem olmaz. Sönmek fiiline söndürmek demişiz. Tekrar fiil yapmışız. Kanamak fiiline kanatmak demişiz. Tekrar fiil yapmışız. Sarmak fiiline ılık getirmişiz. Sarılmak demişiz. Tekrar fiil yapmışız. Görmek fiile görünmek demişiz. Tekrar fiil yapmışız. Yapmak fiiline yapışmak demişiz. Tekrar fiil yapmışız. Uyu fiiline uyutmak demişiz. Tekrar fiil yapmışız. Pişmek fiiline pişirmek demişiz. Tekrar fiil yapmışız. Demin hatırlattığım gibi arkadaşlar, bizim için kelimenin kökü isim mi fiil mi olduğu önemli değildir. Yapım eki geldikten sonra sözcüğümüz fiil ise biz türemiş fiil kabul ediyoruz. Kısa bir aradan sonra görüşmek üzere.
Fiillerde yapının 3. konusuna geldik. 3. konumuz neydi? Birleşik fiillerdi. Birleşik fiiller biraz konu açılımı geniş bir konu arkadaşlar. Hemen bu konu açılımına bakalım. Birleşik fiil kendi arasında ilk önce 3 gruba ayrılıyor. Birincisi kurallı birleşik fiiller. İkincisi yardımcı eylemle kurulan birleşik fiiller. Üçüncüsü de anlamca kaynaşmış birleşik fiiller. Anlamca kaynaşmış arkadaşlar deyimlerde diyebiliriz. Onun açıklamasını orada yapacağız. Kurallı birleşik fiiller kendi arasında 4 gruba ayrılıyor. Bunlar yeterlik fiili. Bazen yeterlilik de diyen de oluyor ama yeterlilik fiilidir. Tezlik fiili, sürerlik fiili, yaklaşma fiili. Bu konunun detaylarını biraz sonra hemen geçiş yapacağız. Kısa bir aradan sonra görüşmek üzere. Evet, birleşik fiillerden kurallı birleşik fiillere başladık. Kurallı birleşik fiillerde birinci konu arkadaşlar yeterlilik fiili. Yeterlilik fiilinin anlamı nedir? Gücü yetme, olasılık, rica etme anlamları verebilir. Ama asıl unsur burada arkadaşlar gücü yetmedir. Çoğu zaman karşımıza gücü yetme anlamında çıkmaktadır. Zaten fiilin kendisine bakarsak yetmekten geliyor görüyorsunuz. Yetmekten gücü yetme anlamı çıkarabilirsiniz. O da aklımıza kalsın. Bu fiil arkadaşlar ebil, abil getirerek yapılıyor. Bunlar önemli. Bu ekleri ne yapmamız lazım? Kesinlikle bilmemiz lazım ki biz bunun yeterli fiili olup olmadığını anlayalım. Şimdi örneklere bakacağız. Örneklerde şunu değerlendireceğiz. Burada gücü yetme, olasılık ve rica anlamları verebilir demiştik. Onları örneklerimize bulmaya çalışacağız. Bakalım örneklerimize. Sınava girebilmiş. Girmek fiilinin yanına bakın. Ebilmeyi kullanmışız. Ne var? Gücü yetmiş anlamında, girebilmiş anlamında kullanılmış. Şu odunları taşıyabiliyor. Taşımak fiiline abilmek getirmişiz. Taşıma işini yapabiliyor anlamı vermiş. Bu kapıyı açabilirim. Açmak fiiline abil getirmişiz. Bu açma işini yapabilir anlamı çıkmış. Aldığın işi bitirebilirsin. Bitirmek fiiline ebil koymuşuz. Bitirme işini yapabilir anlamı çıkmış. Şimdi buraya geldiğimiz zaman baktığımızda yarın bizimle gelebilir diyor arkadaşlar. Bakın gelmek fiiline ebili kullanmışız. Yeterli fiilimizi kullanmışız. Ama anlam gücü yetme anlamı değil arkadaşlar. Tekrar okuyalım cümlemizi. Yarın bizimle gelebilir. Ne yapmış arkadaşlar? Burada olasılık anlamı vermiş. Gelme ihtimalinin, gelme olasılığının bulunduğu anlamını vermiş bize arkadaşlar. Alttaki örneğimize bakalım. Daha sessiz olabilir misiniz demiş. Evet, sessiz olmak görüyorsunuz. Olmak yardımcı fiiline abil getirebiliyor arkadaşlar biz. İlerleyen derslerimizde bunu da göstereceğim.
Sessiz olabilir misiniz ifadesinde ne gücü yetme ne olasılık anlamı vermiş. Ne anlamı vermiş? Rica anlamı vermiş arkadaşlar. Bu anlamlara dikkat edelim. Bunlardan herhangi bir şekilde karşımıza soru geldiği zaman da hemen cevaplama durumumuz olsun. Şimdi arkadaşlar yeterlik fiilin arkadaşlar olumsuzu yapılabilir. Buraya yazıyorum. Olumsuzu yapılabilir. Evet, bu da önemli arkadaşlar. Karşımıza çıkacak çünkü olumsuz hali verilip gözümüzden kaçması için çaba gösterme durumlar oluyor. Sorular da bu şekilde çıkabiliyor. O yüzden yeterlik fiilin olumsuzunun yapıldığını kesinlikle unutmayacağız. Örneğe bakalım. Normalde yeterlik fiilimizi kullandık biz burada. Gelmek fiiline. Gelmek fiiline ebil kullanmışız. Yeterlik fiilimiz burada var. Gelebilirim. Bu işi yapabilirim. Gelme işini yapabilirim anlamı vermiş. Altta ise arkadaşlar gelemem diyor. Biz yeterlik fiilin olumsuzunu arkadaşlar şuraya hemen yazalım eklerini. Ama eme şeklinde yapıyoruz. Ne demektir? Ebilmenin, abilmenin şöyle diyelim. Abilmenin bilini götürüyoruz. A'sı kalıyor. Ebilmenin de bili gidiyor. E'si kalıyor arkadaşlar. Yanlara ne yapıyoruz? Mame olumsuz ekini ekleyerek ama eme şeklinde ne yapıyoruz? Olumsuzluk yapabiliyoruz. Bakın gelebilirim, gelemem. Gördüğünüz ebilin emesi burada görüyorsunuz karşıma çıkmış. Bu fiilimiz ne yapmışız? Yeterlik fiilini olumsuz hale getirmişiz. Şu şekilde de karşıma çekebilir. Aslında sorularda bunu görmemiz isteniyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Altta ise arkadaşlar bakın gelmek fiiline ebil yeterlik fiilini kullanmışız ama yanına olumsuzunu da eklemişiz. Şimdi gelemem, gücüm yetmez anlamında kullanıyor. Bakın görüyorsunuz. Gücü yetmeme. Aşağıya bakalım anlam olarak. Gelemeyebilirim. Eğer biz yeterlik fiiliyle olumsuzunu beraber kullanırsak arkadaşlar olasılık anlamı verdiğini görebiliriz arkadaşlar. Demek ki yeterlik fiilinde ebilmek, abilmek eklerini kullanacağız. Olumsuzun arkadaşlar ama eme şeklinde yapıldığını, bize bu şekilde verilebildiğini ne yapacağız? Göreceğiz. Kısa bir aradan sonra görüşmek üzere. Evet, kurallı birleşik fiillerden ikincisi arkadaşlar tezlik fiili. Tezlik fiili bir fiile iver getirilerek yapılır. İver, ıver, uver, üver şeklinde ne yapıyorsunuz? Ekleri getirerekten tezlik fiilini yapabiliyoruz arkadaşlar. Peki tezlik fiilin anlamı ne? Tezden geliyor arkadaşlar. Tez olma durumundan aklımıza kalsın. Tez, acele yapılan işler için, birdenbire olan gerçekleşen işler için ne yapıyoruz? Tezlik fiilini kullanıyoruz. Anlamlarına baktığımız zaman aynı şeyle karşıma çıkıyor. Çabukluk, tezlik, Birdenbirelik, kolaylıkla anlamları verebilmekte arkadaşlar. Hemen örneklere bakalım. Kuş aniden uçuverdi. Uçmak fiiline uvermeyi getirmişiz. Gördüğümüz gibi anlam birdenbire anlamı ortaya çıkmış. Dağ gibi bulaşık bitiverdi. Bitme işi hemen tez bir şekilde ne yapılmış? Gerçekleşmiş. Öğretmenimiz soruyu çözüverdi. Çözmek fiiline üvermeyi getirmişiz. Kolaylıkla anlamı vermiş gördüğümüz gibi. Adam kapıdan çıkıverdi. Tez bir şekilde çıkıverdi. Çıkmak fiiline ivermek getirerek ne yapmışız? Yapmışız. Arkadaşlar kurallı birleşik fiillerden tezlik fiilinde ne var arkadaşlar? Olumsuzluk durumu vardır. Yani ne diyelim şuna biz? Olumsuzluk, olumsuz yapılabilir diyelim. Yapılabilir. Demek ki tezlik fiilinde ne varmış? Olumsuzluk yapılabiliyormuş. Örneğe bakalım. Koşmak fiilini normalde ne yaptık? Tezlik fiilini getirdik. Koşu verdi. Evet, tezlik fiilimiz var mı? Var. Nasıl olumsuz yapıyoruz? İki şekilde olumsuz yapabiliyoruz arkadaşlar biz bunu. Birincisi koşu vermedi. Tezlik fiilinden sonra olumsuzluk ekini getirerek yapabiliyoruz. Birincisi bu. İkincisi ne? Tezlik fiilini kullanacağız gene ama bu sefer ne yapacağız? Onun önünde olumsuz ekini kullanacağız. Peki anlam farklılığı var mıdır? İki şekilde yapılabiliyor mu? Evet, iki şekilde yapılabilir kesinlikle. Herhangi bir sıkıntı yok bu konuda. Koşu vermedi de diyebilirsin olumsuz yaparken. Koşmayı verdi diyebilirsin. Ama anlamda da biraz değişiklik vardır. Birincisinde koşu vermedi de tez bir şekilde işi yapmadı. Yani tez, acele şekilde işi yapmadı anlamı verirken koşmayı verdi de önemsememe anlamı vardır. Bu iki durum arkadaşlar bize sorulur mu? Hani anlam olarak sorulur mu? Sorulmaz. Ama biz tezlik fiilinde hem olumsuz ekinin hem önde hem de sonda kullanabildiğini unutmayalım. İki şekilde ne yapıyoruz? Olumsuzluğunu yapıyoruz. Birincisinde eğer olumsuz ekini tezlik fiilinden sonra kullanırsan tez, acele yap, işin gerçekleşmediğini, tezlik fiili ekinden önce olumsuz eki getirirsek de önemsememe faaliyetinin olduğunu görmekteyiz. Kısa bir ara sonra görüşmek üzere. Kurallı birleşik fiillerden üçüncüsü sürerlik fiili. Sürerlik fiili akal, adur, agel, akoy, agörle yapılır arkadaşlar. Yalnız bazı yerlerde bunları 3 tane göreceksiniz. Kesinlikle bunlar 5 tanedir. Bu önemli notu lütfen unutmayın. 5 tane olduğunu ve bunların aklımızda kalmasını gerektiğini kesinlikle hatırlayalım. Şimdi anlamı nedir sürerlik fiilinin? Eylemin belli bir süre devam ettiğini ifade eder arkadaşlar.
Zaten adından anlaşılıyor mu? Anlaşılıyor. Sürmekten geliyor bakın. Gördüğünüz gibi sürmekten, yani eylemin belli bir süre devam ettiğini bize aktarıyor. Hemen örneklere bakıyoruz. Baktık. Baka kaldık diyor. Baka kaldığı ifadesinde bakma eyleminin devam ettiğini, sürdüğünü bize anlatıyor. Gide dur, gitme eylemini devam ettir diyor. Ola gelmiş, olma eylemi devam ediyor manasında. Gele koysun, gelme işini devam ettirsin diyor. Kala kaldım, sabit bir şekilde kalmaya devam ettiğini gösteriyor. Otura dur, oturma eylemini devam ettir diyor. Çıka gelir, çıkma eyleminin devam edebileceğini ifade ediyor. Yapa koy da arkadaşlar nedir? Yapma eyleminin devam edeceğini, devam ettiğini bize gösteriyor. Sürerlik fiilinde bilmemiz gereken başka bir şey de ki arkadaşlar bunun olumsuzluğu yapılmıyor. Olumsuzluğu yoktur. Bu ifadeyi kullanalım. Önemli bir not olarak size verelim. Diğer ikisinde vardı ama sürerlik fiilinde kesinlikle olumsuz hali, olumsuzluğu yoktur diyebiliriz. Kısa bir ara sonra görüşmek üzere. Kurallı birleşik fiillerin dördüncüsü yaklaşma fiili. Yaklaşma fiili ayaz, eyaz şeklinde fiil ile yapılıyor, karşımıza çıkıyor. Anlamı da tehlikeye yaklaşma, hemen hemen az kalsın anlamları veren kurallı birleşik fiilimiz. Bu konuda zorlanacağımızı tahmin etmiyorum ben. Hemen örneklere bakalım. Boğula yazdı, boğulmaya yaklaştı. Düşe yazdı, düşmeye yakınlaştı. Öle yazdım, ölme durumuna yaklaşıldığını. Vurula yazdık, vurulma eylemine yaklaşıldığını. Kıra yazdın, kırma işini hemen hemen neresi yapacağını. Bitire yazmış, hemen hemen bitecekmiş. Kaça yazmış, hemen hemen kaçma faaliyetini gerçekleştirecekmiş anlamları veren fiillerimiz karşımıza çıkmakta. Arkadaşlar yaklaşma fiilinin şuraya yazalım. Olumsuz biçimi yoktur arkadaşlar. Buna da not olarak verirsek, evet, yani kurallı bileşiklerin iki tanesinin olumsuz biçimi var, iki tanesinin olumsuz biçimi yok. Kısa bir ara sonra görüşmek üzere. Birleşik fiillerimizden ikincisi arkadaşlar yardımcı fiille kurulan birleşik fiiller. Peki nasıl oluyor yardımcı fiille kurulan birleşik fiiller? İsimlerden sonra getirilen etmek, olmak, kılmak, eylemek, buyurmak yardımcı eylemleri yapılıyor. Günlük hayatta bunların çoğunu kullanmıyoruz. En önemli dikkat edeceğimiz burada etmek ve olmak yardımcı fiili. Çünkü günlük hayatta bunları bol bol kullanıyoruz. Hemen örneklere bakalım.
Teşekkür ettim diyor. Evet, ismin yanına etmek yardımcı fiili kullanılmış gördüğümüz gibi. Mutlu oldu, ismin yanında olmak yardımcı fiili kullanılmış. Kabul ediyorum da yine etmek yardımcı fiili kullanılmış. Niyaz eyledim de eylemek yardımcı fiili kullanılmış. Üstün kılınmış da kılmak yardımcı fiil kullanılmış. Kayıp olmuş da olmak yardımcı fiil kullanılmış. Lütf eylesin de eylemek yardımcı fiil kullanılmış. Kahır eylesin de kahreylesin de eylemek yardımcı fiili kullanılmış. Büyü yaptık da yapmak. Bu çok kullanılan bir yardımcı fiil değil arkadaşlar, onu söyleyeyim. Büyü yaptık da yapmak yardımcı fiili kullanılmış. Affettik de etmek yardımcı fiili kullanılmış. Çoğunlukla gördüğümüz gibi arkadaşlar etmek, olmak daha çok ağırlıkta günlük hayatımızda söyleyebiliriz. Burada dikkat edeceğimiz nokta şudur arkadaşlar. Yardımcı fiille kurulan birleşik fiillerde eğer ses düşmesi veya ses türemesi oluyorsa arkadaşlar nedir? Şöyle diyelim. Sözcük bitişik yazılır gençler. Evet, ses düşmesi, ses türemesi olduğu zaman biz sözcüğü bitişik yazıyoruz. İki örneğimiz burada var zaten. Kahır eylesin kelimesine bakalım. Ne yapıyoruz? Kahır eylesin. Aslında sözcüğümüzün yapısı bu şekilde. Fakat eylem ne yapıyor? Birleşim yaparken ı'yı biz burada düşürmüşüz. O yüzden ses düşmesi gerçekleştiği için kahreylesin diye sözcüğü bitişik yazıyoruz gençler. Devamında affettik kelimesi var. Affettik kelimesinde nedir? Kelimemizin aslı, sözcüklerimizin aslı bu şekildedir. Fakat bunlar etkileşim içine giriyorlar ve F harfi arada türemiş oluyor. Ses türemesi gerçekleştiği zaman da yine görüyorsunuz nedir? Sözcüğümüz bitişik yazılıyor. Kısa bir aradan sonra olmak ve etmek fiili ilgili bomba bir ne vereceğim? Not vereceğim. Kısa bir ara sonra görüşmek üzere. Evet, biraz önce sizlere et ve ol yardımcı fiille ilgili not vereceğimi söylemiştim. Bazı anlatımlarda et ve ol yardımcı fiilinin nerelerde tek başına anlamı olabileceğini ifade edilirken kullanım alanları çoğu yerde ifade edilmiyor. Ben bunları da sizlere açıklayarak, anlatarak bilmenizi sağlayacağım. Şimdi bir bakalım notumuz neydi? Et ve ol yardımcı fiilleri bazen tek başlarına bir anlam ifade edebilir. Ne demektir bu? Yardımcı fiil olmaktan çıkıp ne yapıyor? Tek başına bir anlam sağlıyor. Peki biz bunu nasıl anlayacağız? Şöyle anlayacağız. Et, ol, fiillerinin yerine başka kelimeler kullanılabiliyorsa bu et ve ol nedir? Birer sözcük olarak karşımıza çıkar. Örneğe bakalım. 2 saat sonra evde ol diyor. Şimdi acaba bu ev kelimesi birleşik hale gelen yardımcı fiil midir? Yoksa ol sözcüğünün ol yardımcı fiilin yerine bir kelime kullanabilir miyiz? 2 saat sonra evde bulun diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Bulun kelimesini buraya yazalım. Peki böyle durum olduğunda ne yapıyoruz? Artık biz ol yardımcı fiil demiyoruz. Olmak tek başına bir anlam taşıyan kelime olarak düşünüyoruz. Yardımcı fiil olmaktan çıkarıyoruz. Hemen yan tarafa bakalım. Alacağımız eşyalar 3 milyon eder. Evet, etmek yardımcı fiilini görüyorsunuz burada. Peki bu etmek yardımcı fiilinin yerine herhangi bir şey koyabilir miyiz? Alacağımız eşyalar 3 milyon değerinde diyebiliyor muyuz? Diyebiliyoruz. Demek ki bu etmek de yardımcı fiildir. Tek başına bir kelimedir. Şimdi bunları bu şekilde bulacağız. Yani ol ve et kelimelerinin yerine biz herhangi bir kelime yerleştirebiliyorsak o ifadelerimiz yardımcı fiil olmaktan çıkıyor. Tek başlarına anlamlı birer kelime oluyor. Peki nerelerde kullanılıyor? Bunların daha önce her yerini anlatabileceğini söylemiştim. Ama ben size yerlerini de söyleyeceğim arkadaşlar. Yorulmayın, çaba göstermeyin diye bunu da size yapacağım. Bu güzelliği de size yapacağım. Evet, birincisi ne arkadaşlar? Buradaki ifade bulunmak ifadesi. Birinci anlamı çoğunlukla arkadaşlar bulunmak anlamında kullanılıyor. Burada olduğu gibi. İkincisine bakalım şurada. Armut henüz olmamıştı. Olmamıştı ifadesi henüz olmamışla beraber mi kullanılır yoksa olgunlaşmamıştı mıydı ifadesini kullanabilir miyiz? Kullanabiliriz. Olgunlaşmadı sözcüğünü onun yerine koyuyorsak anlamlı bir kelime midir? Evet. Yani olgunlaşmak veya olgunlaşmamak anlamında kullanılıyorsa bu tek başına olmak tek başına bir sözcüktür. Devam edelim. Büyük bir deprem oldu. Şöyle diyebilir miyiz? Acaba olmak yerine meydana geldi, gerçekleşti kelime kullanabilir miyiz? Kullanabiliriz. O yüzden şöyle diyelim. Eğer bir şeyin anlamı olmak kelimesi meydana gelmek, Anlamında kullanılıyorsa bu da tek başına nedir? Bir sözcüktür arkadaşlar. Devam edelim. Ali'nin oğlu olmuş. Ali'nin oğlu doğmuş diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Demek ki doğmak anlamında kullanılıyorsa arkadaşlar bu da tek başına bir kelimedir. Devam ediyoruz. Sehpa buraya olmadı. Sehpa buraya uymadı. Uygun düşmedi diyebilir miyiz? Diyebiliriz. O zaman şuraya yazalım buraya. Uygun düşmek anlamında kullanılıyorsa gene olmak da nedir? Tek başına bir kelimedir. Bunları unutmayınız. Ha hocam biz bunları aklımda tutamayız derseniz yukarıdaki kuralı uygularsınız. Eğer olmak sözcüğü yerine herhangi bir kelime kullanabiliyorsanız ne yapıyoruz? Artık onun yardımcı fiil olmadığını biliyoruz. Hemen etmek sözcüğüne bakalım. Etmek sözcüğünde yukarıda demiştik? Alacağım eşyalar 3 milyon eder değerinde. Bu birinci anlamıyla arkadaşlar bilmemiz gereken. İkincisine bakalım. Bu çocuk bize neler etti? Bu ifade ne arkadaşlar? Eziyet etme. Şurada etmek sözcüğünün yerine eziyet etmek anlamını kullanabilir miyiz? Sözcüklerini kullanabilir miyiz? Eziyet etmek anlamını kullanabilir miyiz? Kullanabiliriz. O yüzden bu da tek başına nedir? Yardımcı fiil değil, bir sözcüktür arkadaşlar. Devam edelim. Beni aklımdan edecek, beni aklımdan mahrum bırakacak ifadesini kullanabilir miyiz? Etmek kelimesi yerine, etmek yardımcı fiil yerine edebiliriz. Demek ki etmek fiili burada yardımcı fiil değil artık. Nedir? Kendi başına anlamlı bir kelime kabul edilir arkadaşlar. Bu hususlara dikkat edersek de yardımcı fiille kurulan birleşik fiilleri tam anlamıyla çözmüş oluruz. Biraz sonra anlamca kaynaşmış birleşik fiiller dersimizi bitireceğiz. Aradan sonra görüşmek üzere. Birleşik fiillerin en sonuncusu arkadaşlar anlamca kaynaşmış birleşik fiiller. Bu birleşik fiillere biz deyim diyoruz. Yani deyimleri gördüğümüz zaman hemen aklımıza anlamca kaynaşmış birleşik fiiller gelecek. Hemen örneklere bakalım. Uzatmaya gerek yok. Küplere bindi deyim, kulak kabarttık deyim, göz gezdirmiş deyim, dil döktük deyim, göze girmiş deyim, olaylara göğüs germiş, göğüs germiş deyim. Yani anlamca kaynaşmış birleşik fiiller deyimlerdir arkadaşlar. Dikkatini çekmiştir. Deyimlerimizin hepsi ayrı yazılıyor biliyorsunuz. Ama anlamca kaynaşmış birleşik fiiller içinde arkadaşlar tam kaynaşmış olanlar var. Size bir güzellik daha yapayım. Onlardan da bahsedeyim. Anlamca kaynaşmış birleşik fiillere tam kaynaşmış olanlar bitişik yazılır arkadaşlar. Hemen yazalım buraya. Tam kaynaşmış olanları, tam kaynaşmış Hangi kelimeler bunlar? Başvurmak, başvuru diyelim. Baş gösterdi. Varsayalım. Vazgeçtik. Evet. Bunun gibi arkadaşlar kelimelerde tam kaynaşmış olarak karşıma çıkar. Deyimler ayrılırken bunlar gördüğümüz gibi bitişik yazılıyor arkadaşlar. Evet. Fiiller yapı konusunu hallettik. En ince ayrıntısına kadar anlatmaya çalıştık. İnşallah bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Esen kalın.